Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere <clears throat> Ersağ Zeytin Yaprağı Ekstraktı tanıtacağım. Bu bir sanırım burun açıcıydı ya da öksürükler içerisiydi. Neyse arkadaşlar. Alkol yoktur diyor, 30 milim. Neyse. Sonra zeytin yaprağı ekstraktı. Kullanım şekli, muhafaza şekli, kullanıcı grubu, menşe ülke. Zeytin yaprağı ekstraktı tavsiye edici gıda. Alkol yoktur. 30 milim alkol yoktur. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli, artık açılımına geçelim. Ben bunu aslında video çekiyordum daha demin, sonra videom bitti bir an. Onun için çıkartmak şey oldu. Neyse arkadaşlar, ben bunu çıkarttım. Şöyle göstereyim. Ay bir de olmasın, kırıldı zannettim bu arada ben bunu. Önceki videomda. Bu arada ilaç değil de şurada yazıyor netlesin. Bir dakika netleştireyim. Gördünüz. Netleştirdim. Sonra içindekiler var. Kullanım şekli. Ondan sonra kullanmadan önce lütfen çalkalayınız diyor. Muhafaza şekli, kullanıcı grup. Bu ondan sonra menşe ülke diyor. İlaç değildir. Bunu da söyleyeyim. Eğer alanlar varsa yani ilaç zannetmesinler. Yani ağza sıkılmıyor ya da içilmiyor, yenilmiyor bir şey. Onun için Ersağ Zeytin Yaprağı Ekstraktı. Böyle arkadaşlar, bu ya buruna sıkılıyor ya da öksürükle. Ha evet, bu öksürük kesici içinde. İşte şurası böyle açılıyor. Yani bundan almak isteyenler alsın. Şöyle yapayım. Reklam yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde aşağı koymuş olduğum arkadaş, bir dakika. Aşağı koymuş olduğum TikTok hesabımı da takip etmeyi, yani beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum.